Misafirimiz İstanbul'dan. O da sağ olsun videolarımızı takip ederek geldi. Umarım şansınla gelmişsindir.
İnşallah.
Biraz önce C- Caner miydi? Değildi değil mi sizin misafir?
Orhan Bey, Bülent Bey.
Evet, ha. Ha Bülent Bey adaşım bir de.
Adaşız. <laughs> Evet.
Adaşız ha. Hadi bakalım. Biraz önce Majör yirmi bir bine gelmişti. Birkaç kişi oturtturdum. Adamlar daha yeltenmeden oturmaya majörü attı. Umarım size de güzel bir ekran verir de siz de kazanırsınız.
Evet. Evet.
Zaten bu iki günde kazanmayanı harbi dövüyorlar yani. Yani inanılmaz grand attı.
Dün gece de buradaydık.
Majörlerin hatta hesabı yok. Grand da öyle.
Evet. Amfide
Umarım sizler de alırsınız yani.
Oynamaktan en çok keyif al- oynamaktan en çok keyif aldığımız yer burası ya.
Eyvallah.
Geziyoruz ama hiç şey yok yani.
Yani Kıbrıs'a gelince mecbur gezeceksiniz. Kasinoları gezeceksiniz.
Tabii tabii tabii.
Ha şurada hazır bir tane yakalanmış var. Şurayı bir çekelim.
Hadi inşallah.
Hem minör var hem real boost var yani. on beşi tamamlayalım da. Ya.
Tamam. Az.
En azından o şeyi mavi atmış, o iyi oldu ya.
Evet.
Evet evet.
beş yüz.
Minor iyi oldu.
Haydi bakalım, size bol şanslar.
Teşekkür ederiz.
Buradayım ben şimdi. Bülent'le bir tane yakalayacağız. Yapacak bir şey yok. İstanbul'dan neredesiniz lan?
Çatalca.
Çatalca'da.
Evet.
Avrupa yakasından geliyorsunuz. Değil mi?
Avrupa yakası doğrudur.
E bu hıza artık güzel bir ekran yakışır yani.
Evet. Ve bayağıdır da vermedi. Bu aralar verir diye tahmin ediyorum.
Durumumuz ne? Zarar falan? Yeni mi başladınız yoksa burada mıydınız?
Yok. Dün gece de buradaydık. Sabahladık. Yani hemen hemen bir dört bin beş bin civarı artıdayız.
Ha, artıdayız.
Artıdayız.
O iyiymiş.
Gider hayat mutlu uğurladı bizi. <laughs> Bugün.
Yani dört beş bin artı. Bir de şöyle çekim yaparken güzel bir ekranda biz alırsak.
Ben de çok istiyorum. Tatlı bir an olarak kalsın en azından. İzleriz hep beraber.
Tabii tabii tabii.
Evet.
Buna da bir minör yakışır işte. Buna da yakışır.
Boğulursak büyük denize boğulalım. Mecbur olsun bari ya.
Ha, ha, o ya, majör hatta böyle görmedim ben ya burada. Yani bunun içinde görmedim hiç. Oo, büyük deniz dedin.
Çok iyi.
İki tane kırmızı attır şuna.
Evet abi.
Sen büyük deniz gör o zaman.
Umut edeceksek büyük denize boğulalım. Boğulacağız madem. <laughs>
Yani.
Çarpı üç atacak mı bakalım?
Beş. Fena sayılmaz.
Evet.
Evet, güzel bir çekim oldu.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık, şansınız bol olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dönüş ne zaman?
Yarın sabah.
Ha, yarın gidelim. İyi, tamam, hadi bakalım. Şansınız daim olsun. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim Bülent Bey. Görüşmek üzere.